Nuh aleyhisselam yıllarca insanlara aynı çağrıyı yaptı. Sabırla, incitmeden defalarca anlattı. Bir insanın hayatı boyunca neredeyse dokuz yüz elli yıl boyunca aynı mesajı iletmesini düşün. Her defasında yüzüne kapanan kapılar, alaycı bakışlar, sessiz kalabalıklar. O konuştu, onlar sırt çevirdi. Bir çağrının yankısı gökyüzüne yükselirken yeryüzü sessizdi. Yine de Nuh pes etmedi çünkü o sabrın ne anlama geldiğini biliyordu. Sabır bazen beklemek değil, inandığın yolda yalnız da kalsan yürümeye devam etmektir. İşte Nuh'un hikayesi, yalnızlıkta bile inançla kalabilmenin dersidir. Nuh'un kavmi onun davetini yıllarca duydu. Fakat kalpler mühürlenmişti, gözler görmüyor, kulaklar duymuyordu. Yalnızlığın en ağır tarafı bazen kimsenin seni anlamaması değildir. Bazen herkesin seni duymaması ama duymamış gibi davranmasıdır. Nuh bu sessizliği sabırla karşıladı. Çünkü o sonuçtan değil, görevden sorumluydu. Allah ona gemi yapmasını emrettiğinde nehir yoktu, yağmur yoktu, deniz görünmüyordu. O yine de gemiyi inşa etmeye başladı. İnsanlar alay etti, gülüp geçti, küçümsedi. Ancak Nuh biliyordu ki sabır bazen görünmeyene güvenmektir. Gemi sadece tahtadan bir yapı değildi. O bir tevekkül simgesiydi. Çünkü insan bazen gemiyi dış dünyadan korunmak için değil, iç huzuruna sığınmak için inşa eder. Nuh'un gemisi, insanın inancıyla yaptığı ilk barınaktı. Tahta tahtaya sabırla eklenmişti. Her vuruşta bir umut yankılanmıştı. Belki o gemi dışarıdan sıradan bir yapıydı. Fakat içinde iman vardı. Ve iman varsa o yapı sıradan olmaktan çıkar, rahmetin sembolü olur. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır, çalışmaya devam etmek, inancı diri tutmak, sonucu Allah'a bırakmaktır. Nuh, yağmurun ilk damlasını gökyüzünde görmeden gemisini tamamladı. O, bir işin sonucunu görmeden azmini sürdürmenin örneğiydi. Ve bu yönüyle bize sabrın nasıl bir güven hali olduğunu öğretti.
Sabır ve tevekkül birlikte yürür. Sabır, insanın kendisini eğitmesidir. Tevekkül ise kalbin Allah'a teslimiyetidir. Nuh'un her adımı bu iki kavramın birleştiği bir duadır. O çalıştı, uyardı, dua etti, direndi ve sonunda görevini hakkıyla yerine getirdi. Sonuç, Allah'ın takdirine kalmıştı. Gemi yapıldı, gökyüzü kararınca hakikat göründü. Yağmur damlaları yere düşmeye başladığında insanlar işin ciddiyetini anladı ama artık vakit geçmişti. Sabır, bazen erken uyananların kurtuluşudur. Fırtına başladığında her yer karardı. Gökyüzü öfkesini kusar gibiydi. Sular yükseldi, dağlar bile görünmez oldu. Fakat Nuh'un kalbi sakindi. Çünkü sabır, fırtına başlamadan önce inşa edilir. Kalbinde sabır olmayan bir insan, sular yükseldiğinde yönünü kaybeder. Ama sabırla yoğrulan bir kalp, en büyük dalgada bile batmaz. Nuh gemideydi ve gemi bir güven sembolüydü. Dışarıda her şey dağılırken o iç huzurunu koruyordu. İman, dış dünyanın gürültüsüne rağmen içerideki sessizliğini muhafaza edebilmektir. Allah sabreden kullarını fırtınanın ortasında bile korur. Çünkü sabır, Allah'ın rahmetine en yakın halidir. O an, yıllarca süren yalnızlığın ve emeğin karşılığı geldi. Nuh'un sabrı bir gemiyle değil, bir kurtuluşla taçlandı. Fırtına dinecek, güneş yeniden doğacaktı. Ve Nuh o gemiden indiğinde artık dünya eskisi gibi olmayacaktı. Sabır sadece bir bekleyiş değil, bir yeniden doğuştur. Her fırtınanın ardından gelen sessizlik, sabrın meyvesidir. Nuh'un hikayesi bize şunu öğretir. Sabır, sonucu beklemek değil, süreçte Rabbine güvenmektir. Bazen yağmur hemen başlamaz. Bazen insanlar seni anlamaz. Bazen yaptığın şey delilik gibi görünür. Ama inançla sabreden kişi bilir ki, her dalganın ardında bir kıyı vardır. Nuh'un gemisi sadece bir kurtuluş değil, bir iman manifestosudur. O gemi bize şunu söyler. Dalgalar büyüdüğünde sabır yol gösterir.